Ay.
Ama ben bu oyundan hiç zevk almıyorum. Yemin ederim çıkasım var şu an ya.
Kanka geliş ama gerçek hayatta da böyle gerçek hayatta gibi düşün kendini.
Hayır kanka ona değil. Ben Buğra'ya tilt oldum. Ben o kadar şeyi de kastım. Her şeyi almış gitmiş. Hiçbir şey bırakmamış eve.
Niye zırlıyorsun?
Nasıl?
Bildiğin kanka açıyorum şeyleri. Önemli şeylerin hepsini üstüne almış öyle çıkmış oyundan.
Tamam yaz Buğra'nın nickini oyuna gir.
Buğra'nın iki ne ki?
Nedmet atmış.
Bir dakika Adnan kardeşim ya. Telefonuma biri yazdı da. Normalde nadir olur böyle şeyler. Bakmazsam.
Tosun'a bak. Diamond set çekmiş. Kim verdi la Tosun'a bunu? Sedat sen mi verdin?
Kime?
Tosun'a Diamond set.
Amına kodumun tosunu.
Ne oldu?
Nerede lan Diamond set var?
Aa oğlum Tosun şurada.
Diamond set mi? Bak bakayım.
Ya demir işte ya.
Bir dakika gerilere bakayım. Yok. Game mode'dan almamış oğlum. Sikeceğim. Nerede atıyoruz vs?
Nerede oğlum o? Ha?
Ney? Gel seni evin oradaki meydanda atak.
Yo gel.
Ama acıktım, yemek var mı üstünde ya?
Yok ki. Kılıç Kanka buranın dışına düşen de kaybediyor.
Tam burada atak.
Ölen de gel.
Ya ne diyorsun? Nereye yapıyoruz? Sumo güreşi mi yapacağız amına?
Evet.
Pro Emir dur.
Çubuk nasıl şey yapıyoruz lan? Elde ediyoruz.
Oğlum benim pişmiş yemeklerim vardı bak biriniz almışsınız ha.
Alakası yok bende.
Yalan konuşma.
Ben dokunmadım bile oğlum itemden.
Sen o seti nasıl yaptın kanka?
Kim ben mi?
He.
Kim pembe?
Kanka ben <laughs> dünden beri madenden çıkmadım ki hiç.
Yemek var mı ya?
Ha hiçbirinize yemek yok. Uzak durun.
Dur ben bir bekle, bir yemek çözüyorum kendime.
Sedat gel. Bana da çöz o zaman.
Yo. Ya <laughs> amına koydum. Halk ekmek mi burası ya?
Aa,
Oğlum ben buranın
şurada claim var. Bazılarında claim var ha.
ya ben işte buranın claim'ini yarım attım amına koyayım. Beceremedim ki. Tamam lan yeter, sikerim öldürürüm bak. Alanı gördüğüm an kill çek kill yazarım.
Yasak kan komutlar.
Kanka uzak durun. Bak döverim sizi.
Ekmek yaptık la. Al sana hibe. 31 tane şey.
Tohum.
Çık buradan Adnan. Adnan çık.
Niye?
Kanka çık, canını yak.
Ah!
Oğlum fightlayacağız, niye vuruyor?
Üçümüze birden vurdu.
Ha bana kim vurdu?
Tosun.
Üçümüze birden vurdu oğlum.
Ha benim de elimde hiçbir şey yok ya, kılıçlı adamı kovalıyor.
Bak oğlum bir şey mi alamıyorum bak.
Ben de kaçıyorum ya bir de.
PvP combat falan diyor bak. Yine ne yaptınız siz oğlum?
He, bize vurdun ya ondan.
Kan claim claim claim.
Ben de hiçbir şey atamıyorum. Yok, bize vurduğu için böyle bir iki dakika oluyor.
Tamam.
Al hibe. Gel kardeş vs.
Oğlum ben yemek yapmadım lan amına.
Gel vs.
Al.
Yusuf. <laughs>
Ben kendimi öldürürüm abi sen gelirse.
Girmeyin buraya, arena bura. Sonlu ver.
Kardeş ringden uzak durun.
Geç köşeye.
Şimdi bir şey diyeceğim. Buradan dışarıya çıktığımız anda yenildi mi sayıyoruz?
Evet. Aşağı düşen de yeniliyor, ölen de. Tosun başlatıp dışarı zaten.
3 3 2 1 başla.
Bekleyin lan. Kral geliyor, bekleyin.
Ananı.
Siktim.
Nasıl o kadar gittin oğlum ya?
<laughs> Tamam, itemlerini bana ver.
Elleme tamam.
Bak, bana vurmayın.
Ne itemi gerizekalı. Gelme kanka ya.
Ah. Yarram uzak dur benden.
Bu ev kimin?
Burası şeyin. Leyket'in.
Ben
Kanka vurma bak.
Tamam.
benim evi gördün mü?
Vurma bak.
Tamam, öldüm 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 öldüm. Öldüm.
Evimden çıkın lan. Bir de leyketin diyor. Benim ev lan, çıkın lan.
Ya da Buğra'yla şeyini ver. Yusuf'a buradan.
Burayı kim böyle yaptı?
<laughs> Bırak peşimi.
Allah Allah.
Beyler bir benim eve gelin hele. Bir şey kontrol yapayım.
Neyse, Adnan'ı siktiğimize göre videoyu kapatabiliriz.
Benim